Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2 adet patlıcanla harika bir tarifim var. Bu tarif için 2 adet orta boy bostan patlıcan kullanacağım. Patlıcanları yıkadım ve bu sap kısımlarını ve uç kısmı kesiyorum. Daha sonra bunları bir parmak genişliğinde dilimleyeceğim. Sizler beni bu videoyu ilk defa izliyorsanız lütfen yorumlar bölümünde bahsetmeyi unutmayın. Bu tarifi bir kere denemeniz yeterli. Hem çok kolay hem de çok lezzetli oluyor. Videoda görmüş olduğunuz gibi patlıcanları dilimleyelim. Bu uç kısmını çok az alıyorum arkadaşlar. Bugün karnıyarığa benzer bir tarif hazırlayacağım sizlere. Çok lezzetli oluyor ve oldukça bereketli. Mutlaka deneyin. Patlıcanların ikisini dilimledikten sonra tuzlu suda ortalama 5-10 dakika bekletiyorum ki acı suyu çıksın. Daha sonra sosu için küçük bir kasenin içerisine bir diş sarımsak, ardından bir yemek kaşığı zeytinyağı, çok az kekik, kırmızı toz biber, karabiber ve çok az tuz alarak karıştırıyorum. Bunları patlıcanların üzerine süreceğiz. Kenara alalım. Kullanacağım borcamı yağlıyorum. Ben büyük yuvarlak borcam tercih ettim. Bıçakla üzerine bu şekilde çizikler atıyorum. Daha sonra da tepsime yerleştiriyorum. Fırça yardımıyla bu hazırlamış olduğumuz sosun her tarafına gel şekilde sosluyoruz. Bu sos sayesinde çok lezzetli oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. 2 tane patlıcan için büyük yuvarlak borcam yeterli oluyor. Her tarafını bu şekilde sürüyorum. Daha sonra da önceden ısıtılmış 200 derecelik fırının birinci rafında patlıcanlar yumuşayana kadar pişiriyoruz. Patlıcanlar pişerken biz de iç harcını hazırlıyoruz. Tavanın içerisine 50 gram kıymayı alıyorum ve ilk olarak kendi yağında kavuruyorum. Rengi değişmeye başladıktan sonra da içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ ile beraber tekrar karıştırarak kıymanın pişmesini sağlıyoruz. Daha sonra içerisine bir adet kuru soğan ekliyorum ve soğanların biraz yumuşamasını sağlıyorum. Daha sonra bir adet kırmızı biber ve bir adet de sivri biber. Sebzelerin yumuşamasını sağlıyoruz. Üzerine biraz tuz serpiştiriyorum ve daha sonra bir tane domatesin kabuklarını soydum ve onu da üzerine küp küp doğradıktan sonra ekliyorum. Tam ölçülü harika bir yemek oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Sebzeler tamamen yumuşayana kadar pişirelim. İçerisine yarım tatlı kaşığı kadar da salça ekliyorum. Biraz karabiber ve pul biber ekliyorum. Her tarafını iyi bir şekilde salça gelecek şekilde karıştırıyorum ve iç harcımız hazır.
Tam ölçülü, oldukça lezzetli olan bu tarifi sizler de deneyin. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Patlıcanlar fırından çıktı. Bir tane çatal yardımıyla bu şekilde ortasını eziyoruz. Ya da görmüş olduğunuz gibi bu sayede ortası da çukur oluyor. Hazırlamış olduğumuz iç harcı da bu boşluklara dolduruyoruz. Her tarafına gelsin. İç malzeme bittikten sonra tekrar kullanmış olduğunuz tavanın içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası ve bir çay bardağı sıcak su ekleyerek ocağın üzerinde bir taşım kaynatın. Bunu da tekrar tepsimizin içerisine dökeceğiz arkadaşlar. Üzerini domates ve biber dilimleriyle süsleyebilirsiniz. Daha sonra önceden ısıtılmış 200 derecede ortalama 20 dakika pişiriyorum. Yemeğim fırından çıktı. Harika gözüküyor. İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.